Bismillah, velhamdülillah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla başlarım. Allah'a hamd ederim. Bütün övgüler ona aittir. Bütün gücüm, kuvvetim de ancak Allah iledir. Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününde mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Hz. Ali radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme fitnelerden soruyor. Fitne deyince birçok şey anlaşılır. Burada özel olarak anlaşılacak şey Müslümanların birbiriyle, yani Müslüman olanların birbiriyle aralarında geçen savaşlardır, birbirlerine düşmeleridir. Ve bu esnada Müslümanlarda görülen bir takım bozukluklar ve yanlışlıklardır. Allah'ın istemediği şeylerdir. Peygamberimize soruyor, o fitneler geldiğinde ya Resulallah ne yapacağız diyor. Nasıl çıkacağız? Çıkış nedir diye soruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim diyor. Allah'ın kitabı. Kitabullah. Yani şimdi Kitabullah, Kur'an-ı Kerim bize nasıl şey yapacak? Yani nasıl çıkartacak bu fitnelerin içerisinden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içerisinde yani öyle ayetler var ki bütün sıkıntılı zamanlar, bütün hastalıklı zamanlar, bütün korkulu zamanlar içerisinde insanların nasıl davranmaları gerektiğine dair bilgiler mevcut. O bilgiler iki şekilde ortaya çıkıyor. Bir, Allah'ın dediği, Kur'an-ı Kerim'de dediği veya eski kavimlere söylediği hayırlı şeyleri yapmayan insanların başına neler gelmiş, yapanlara ne olmuş? Yani mesela başlayalım. Ad Semud kavmi Allah'ın emrettiğini yerine getirmemişler, Allah'a kulluk yapmamışlar, peygamberi tanımamışlar, yani ilgilenmemişler, birçoğu düşmanca davranmasa bile ilgilenmemiş, umurunda olmamış. Ne olmuş en sonunda? Ad Semud kavmine gönderilen peygamberler ve Müslümanlar kurtarılmış. Ondan sonra o Ad Semud kavmi, yani peygamberlerin yolundan gitmeyenler helak edilmiş. Nuh kavmini hepimiz biliyoruz. Ad Semud'u belki hepimiz bilmiyoruz ama Nuh kavmini hepimiz biliyoruz. Ne oldu? 950 sene, 950 sene Nuh Aleyhisselam onları davet etti. 950 sene düşünebiliyor musunuz? Yani 3 ay değil, 5 ay değil, 10 yıl değil, 100 yıl değil, 950 sene. Ama gitmediler Nuh Aleyhisselam'ın arkasından. Öyle olunca Allahü Teala kafirleri helak etti. Müslümanlar da gemide kurtuldu. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde yani aile hayatında nasıl yapacağız? Sosyal hayatta nasıl yapacağız? Siyasi hayatımız nasıl olacak?
Bütün Kur'an-ı Kerim'in içerisinde insan hayatıyla ilgili olan her şeye dair kesinlikle bilgiler vardır, örnekler vardır, kıssalar, anlatımlar vardır. Her insan bunları anlayabilir. Allah'ın dediklerini yapanlar kurtulurlar, hidayete ererler. Güzel bir toplum meydana gelir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kurduğu toplum gibi mesela, öyle değil mi? Yapmayanlar da şu anda dünyadaki karmaşayı görüyoruz, kötülükleri görüyoruz, şer işleri görüyoruz. Onların hepsi Allah'ın kitabından, Kur'an-ı Kerim'den uzak olmaları, hatta bazılarının Kur'an-ı Kerim'e düşman olması, kişi olarak, toplum olarak, devletler olarak İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık etmeleridir. Başka, yani bunun başka bir izahı yoktur. Ancak o insanlar kendi hegemonyalarını devam ettirmek için bu hakikatleri kabul etmek istemiyorlar. Peki ne olacak? Allah'ın dini sonunda galip gelecek. Bunu Kur'an-ı Kerim içerisinde Allahü Teala şöyle dile getiriyor. Din Allah'ın oluncaya kadar ey Müslümanlar cihadınıza devam edin. Cihat hem Kur'an ile olur, cihat hem ilimle olur, cihat hem savaşla olur. Allah bütün cihat şekillerimizde Müslümanlara yardım etsin. Allah'ın selamı üzerinize olsun.